Merhabalar, Nesrinden Tarifler kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hepinizin çok beğeneceğini umduğum, içi bol cevizli, kıyır kıyır ağızda dağılan muhteşem bir kurabiye tarifimi paylaşacağım. Şimdi yapımına geçelim. Kurabiye hamurumuz için yüz yirmi beş gram oda ısısındaki tereyağımızı kabımızın içerisine alalım. Oda ısısında olsun arkadaşlar mümkün olduğunca. Bir adet yumurtamız var. Bunu da içine alalım. Yarım çay bardağı ayçiçek yağı. Yarım su bardağı klasik iki yüz mililitre su bardağıyla pudra şekerimiz var. Onu da kabımızın içine alalım. Bir su bardağı iri dövülmüş ceviz veya fındık olabilir. Ben ceviz kullanıyorum. Evde hangisi varsa kullanabilirsiniz, fark etmez. Bir paket vanilya, bir tatlı kaşığı kabartma tozu, yarısı kadar ediyor bir paketin. Bunu da içine alalım. Önce şöyle güzelce bir karıştıralım. Şöyle homojen bir karışım haline gelsin. İyice karıştırdım. Artık tereyağı, yumurta birbirine iyice karıştı. Şimdi unumuzu yavaş yavaş ilave etmeye başlayacağım. üç su bardağı un hazırladım ama iki buçuk bardak kadar yeterli olabilir. Şimdi yavaş yavaş bir kontrollü şekilde ilave ediyorum. Önce kaşıkla bir karıştıracağım. Daha sonra da elle yoğurmaya geçeceğim. Ununuzu arkadaşlar birden katmayın. Her zaman kontrollü bir şekilde ilave edin. Yumurtanın büyüklüğüne göre, unun markasına göre farklılık gösterebilir. Onun için yavaş yavaş ilave edin. Aldıkça, yedikçe tekrar ilave edin. Şimdi üçüncü bardağımla yarısını daha ilave ediyorum. Ve artık elle yoğurmaya geçiyorum. Şimdi biraz daha ilave edelim. Kurabiye hamurumuzun yoğurma işlemi tamamlandı. Üçüncü bardağımızdan bir parmaktan biraz daha fazla un kaldı. Dediğim gibi bu yumurtaya göre veya unun markasına göre değişebilir. Şöyle kurabiye hamurumuzdan bir parça koparalım. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde yuvarlanıyor. Elime hiçbir şekilde yapışmıyor. Artık hamurumuz hazır. Şimdi şekil vermeye geçebiliriz. Kurabiye hamurumuzdan şöyle elimizle dörtte bir parçası kadarını alalım. Şöyle ben bir hamur matımın üzerinde yapacağım. İsterseniz tezgah üstünde de yapabilirsiniz, fark etmez. Şöyle elimizle biraz yasıltıp düzeltelim.
Şöyle bir hamur kartıyla şöyle hafif bastıralım. Şöyle düzeltin. İstediğiniz şekli verebilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz verev şeklinde şöyle şu şekilde de yapabilirsiniz. Şimdi size göstermek için yapıyorum. İsterseniz yine aynı şekilde tekrar geri toplayalım. Şöyle basalım. Şu hamur kartımızla şöyle düzeltelim yine. Tercih size kalmış. Kalıp varsa kurabiye kalıpları evinizde, onlarla da yapabilirsiniz. İsterseniz şöyle çay bardağıyla yarım ay şeklinde şekiller de çıkartabilirsiniz. Tercih size kalmış. Hangisi hoşunuza gidiyorsa o şekilde şekil verebilirsiniz kurabiyenize. Ben şimdi yarım ay şeklinde vereceğim. Şöyle yandaki kalan hamurlarımızı da topluyoruz. Ve tekrar aynı bu şekilde şekil vermeye devam edeceğim. Kurabiyelerimizi yine hamur kartımızla tepsimize alabiliriz bu şekilde. Yine hamur kartımla şeklimi verdim. Ve tekrar yarım ay şeklinde şekillerimi çıkartıyorum. Şöyle biraz öne doğru asılırsanız diğer arkadakini çıkartmanız daha kolay olur. Şu şekilde. Çok ince değil arkadaşlar. Şekilden gözüküyor mu bilemiyorum. Şöyle göstereyim. Çok da ince değil, görüyorsunuz. Yine aynı tepsimize hamur kartımızı alıp yerleştiriyorum. Yanlardan çıkanları da tekrar hamurumuzla birleştirip aynı şekilde şekil vermeye devam ediyorum. Son parça hamurumuza da şeklini verdim. Şimdi onu da çıkartıyorum bardağımla. Dediğim gibi siz istediğiniz şekilde şekil verebilirsiniz. Çok güzel bir şekli oluyor. Lezzeti zaten muhteşem. Hangi şekli verirseniz verin her şekilde harika bir kurabiye oluyor. Şöyle yine bunları toplayalım. Ve kartımla tepsime yine alıyorum. Kurabiyelerimiz artık fırına gitmeye hazır. Önceden ısıtılmış alt üst ayar yüz yetmiş derecede pişmeye gönderiyorum.
Kurabiyelerimiz fırından çıktı. Gördüğünüz gibi harika oldular. Benim fırınımda otuz dakika pişti ama bu her fırına göre farklılık gösterebilir. Şimdi ilk sıcaklığının çıkması için bir dakika bekletiyorum. Kurabiyelerimizin üzerine serpmek için iki tatlı kaşığı pudra şekerine yarım çay kaşığı da tarçını ilave ediyorum. Şöyle güzelce bir karıştırıyorum. Şöyle mis gibi tarçın kokusu da olsun diye. Şeker miktarı da fazla değil içerisinde. Bu şekilde de şekerini tam dengeleyecek. Kurabiyelerin üzerine şimdi bu pudra şekeri ve tarçın karışımımızdan şöyle dökelim. Üstüne dökerken bile mis gibi tarçın kokusu sıcakla birleşince harika bir koku. Kurabiyelerin kokusu zaten muhteşem. Ilıyan kurabiyelerimizi şimdi servis ve sunum tabağımıza alalım. Gördüğünüz gibi harika oldu kurabiyelerimiz. Şekli, lezzeti gerçekten muhteşem. Günlerce tazeliğini koruyor diyorum ama inanın bir gün bile dayanmıyor. Bizim evde yapıldığı gün herkes kurabiye bitti mi demeye başlıyor. Onun için siz de çok beğeneceğinize eminim. Daha önce denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Kurabiyelerimiz artık sunuma hazır. Gördüğünüz gibi hepsi harika oldu. Hem şekli, hem dokusu, hem de lezzeti muhteşem. Kıyır kıyır ağızda dağılan harika bir kurabiye. Şimdi kurabiyelerimizin bir de iç dokusuna bakalım. Kurabiyelerimizin şöyle bir bıçakla keserek bir de dokusunu göstermek istiyorum. Görüyorsunuz nasıl kıyır kıyır bıçak daha dokunmadan dağılıyor. Kıyırtıyı duyabiliyorsunuz herhalde. İçi bol cevizli, muhteşem lezzetli bir kurabiye. Bir tanesini de şöyle elimle bölmek istiyorum. Harika. Tüm deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Başka bir tarifte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.